Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Royale High'da nasıl bir günde beş bin ve beş binden daha fazla elmas kazanıyorum bunu göstereceğim. Bu arada çok yakın bir zamanda e, Moncherry Tea Party setin e, detaylı incelemesi gelecek arkadaşlar. Seti tamamlamama iki parça kaldı. Onları da yakın bir zamanda alıp e, sizlerle paylaşacağım. Böyle detaylı bir şekilde hem bu paraya değer mi falan o tarz bir video olacak. Ee, arkadaşlar öncelikle bu taktik yani bir önceki videomdaki gibi ama e, birazcık daha farklı. Bir önceki videodaki gibi günlük giriş ödülünüzü al- alıyorsunuz arkadaşlar. Günlük giriş ödülü apartmandan alınıyor bu arada. Bakayım ben bugünkünü aldım diye hatırlıyorum ama evet bugünkünü almışım gördüğünüz gibi. Ama ben yine de gidip hemen bir göstereceğim sizlere. Apartmanınıza gidiyorsunuz. Evet, apartmanımıza geldik. Şöyle. Burada bilgisayarımız var. Buradan her gün günlük giriş ödüllerinizi alabilirsiniz. Her gün artıyor bu para. Ee, ben aldığım için tabii vermedi. yirmi saat, yani aldıktan sonra yirmi saat, e, parayı aldıktan yirmi saat sonra gelip yine alabiliyorsunuz. Ee, bu parayı aldıktan sonra gelip uyuyoruz tabii ki de. Evet, uyuduk. Şimdi teleport yapıyoruz hemen. Nereye? Royale High New Campus arkadaşlar. Hemen geldik. Bir önceki videomdaki gibi yapacağız arkadaşlar. Elmas toplayacağız. Fakat şöyle, yani mesela ben böyle şöyle yapıyorum. Yani mesela ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu elmasları bu şekilde ders başlayana kadar topluyorum. Şöyle toplayacağım şimdi. Ee, bu arada bu Royale High'daki e, elmasların hepsinin yerlerini gösterdiğim bir video çekeceğim. Sizlere daha çok yardımcı olması için. Gerçi bir önceki videoda aklıma geldiği kadarından bahsettim. Fakat e, böyle tam olarak hepsinden bahsetmedim orada. Sadece yerleri böyle e, kolayca bulabileceklerinizi gösterdim.
Dediğim gibi yani bir tane video çekeceğim ve buradaki bütün elmas yerlerini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama o videoyu ne zaman çekerim bilmiyorum. Ee, bu hafta pek böyle aktif olamadım. Hiç video atmadım. Ee, zaten yani YouTube'da bir sıkıntı var gibi. Çünkü video atmayı denediğimde yani izin vermiyor, yüklemiyor. Böyle bir sıkıntı oluyor. Neyse şimdi ben ders başlayana kadar elmas toplayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ders birazdan başlayacak gördüğünüz gibi. beş saniye falan kaldı. Ben şöyle yapıyorum açıkçası. Ee, böyle elmas topluyorum derslerde. Ama diyelim mesela sevmediğim bir ders. Ona katılmıyorum. Öyle yapıyorum yani ben. Ya da elmas toplamaktan sıkıldığımda derslere giriyorum. Derslerden sıkıldığımda elmas topluyorum. Mesela şimdi chemistry var. Buna gidelim. Chemistry gayet kolay bir ders. Evet, dersimiz bitti. Birazdan diğer ders başlayacak. Bu on saniye içerisinde yine e, elmas toplayabilirsiniz ama öbür yani resim dersine gitmeye pek gerek yok. Yani bu şekilde arkadaşlar. Anlatabilmişimdir umarım. Bu bu şekilde birinci kısımda. Hem derslere giriyorum hem elmas topluyorum. Bu şekilde hem level seviyem yükseliyor. Hem de elmas topluyorum. E, level'ımız biliyorsunuz ki level atlayınca elmas kazandığımız için tabii ki level seviyesi önemli. Hemen bu resmimizi yapalım. Resmimizi çizdik. Evet, çizdik resmimizi. Ee, burada da elmaslar var arkadaşlar. Bu elmasları nasıl alacağınızı merak ediyorsanız bir önceki e, videomu izleyin ve öğrenin. Çünkü buralarda bayağı elmaslar var gördüğünüz gibi.
Diyorum. Evet. Şimdi on saniyemiz falan var. Yine elmas topluyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben ee, şöyle bir enerjime bakayım. yetmiş beş enerjim. Bu şekilde böyle enerjiniz bitene kadar derslere girin ve elmas toplayın. İsterseniz hiç derslere girmeden elmas toplayabilirsiniz. Ee, ama ders yani en azından bir ya da iki derse girmenizi öneririm size. Bir ya da iki derse girin.